Maitland-Niles'ın kariyerini çok yakından takip ettik.
Evet.
İngiltere'deki süreçlerini en azından. O zamanlar orta saha, hatta sağ bek, sağ kanat oynamamak için Arsenal'da biraz kendi ça- şeyi de vardı. Ben merkez orta sahada oynamak istiyorum çabası vardı. Gitmeden önce ne olur beni bırakın paylaşımları yapmıştı. Bir diğer problem de maalesef annesi hanımefendi. Her gittiği kiralık kulüple kavga etti. Yani tesislere girmesi yasaklandı.
<chuckles>
Yöneticilere saldırdı. Arsenal'da da. Hatta bir açıklaması var, hatırlarsın belki. Oğlum haftalık otuz bin sterlin kazanıyor. Ben konteynerde yaşıyorum. İşte iki üç haftalık parasını bana vermiş olsa ben çok güzel bir evde yaşarım, vermiyor diye. Çünkü illallah etmiş Maitland-Niles ama mesela onu araştırdım.
<chuckles>
Fransa'ya gittiği günden beri o tarz problemler yok. İngiltere'de her yerde her sezon çıkıyordu bu olaylar.
Hı hı.
Fransa'ya gittiğinde de ilk yıl Fransızca bilmemesinden dolayı biraz takıma adaptasyon problemi yaşamış. Ki ilk yıl şey var. Lig bir hesabının paylaşımı var. dokuz farklı mevkide oynadı bu sezon diye. Yani gerçekten öyle bir oyuncu. Ama geçen sezonu tamamen sağ bekte çok iyi performans sergileyerek geçirdi.
Evet.
Ama işte asıl mevkisi sağ bek olmayan bir oyuncu Galatasaray'da zaten Şalay var elde. Oraya hocanın böyle bir oyuncuyu tarif ettiğini düşünmüyorum. O Sky Sports'un Everton istiyor haberinin yanında Galatasaray'da devrede cümlesiyle geçti.
Hı hı.
Hani Maitland-Niles bence çok da böyle Galatasaray'ın ciddi olduğu bir isim değil. Bence Galatasaray sağ beki Singo gibi bir isme gitmek istiyor. Biraz daha pahalı ama Monaco'dan hem sağ bek hem stoper oynayabilen, yani orayı fiziksel açıdan güçlü bir oyuncu, işte Sacha Boey'un iyi dönemleri gibi bir oyuncuyla ta- kapatmak istiyor. Çünkü hani Galatasaray'ın geçen yıllarda en büyük zaafı orasının çok kırılgan olmasıydı. Kaan'ın da yavaş kalıyor olmasıydı. Orayı hızlı, fiziksel açıdan iyi bir oyuncuyla kapattığı takdirde, hele bir de teknikse merkeze de gelir. Maitland-Niles evet teknik, hızlı bir oyuncu ama işte savunma becerisi o kadar Galatasaray'ın istediği seviyeyi, yani Şampiyonlar Ligi seviyesinde değil yani. Şalay'dan ağır basmıyor.